İnsanlık olarak büyük çoğunluğumuz besin kaynağı olarak hayvanları kullanıyoruz. Birçok kişi hayvanların sömürüldüğü veya işkenceye maruz kaldığı endüstrinin gerçek yüzünü bilmiyor. Bir tavuğun yumurtası için kullanıldığı veya eti için öldürüldüğü endüstrisinin gerçek yüzünü sizler için araştırdık. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İnsanlar dünyaya hükmetmiş durumda. Her geçen gün sayımız daha fazla artıyor ve en yeni şekilde yaşamamız için beslenme düzenimizi sağlamamız gerekiyor. Fakat doğa şu an bize yetebilecek durumda değil. Kendi kendimize bir şey yapma ihtiyacı hissediyoruz. Bu nedenle yeni çareler üretiyoruz. Besin ihtiyaçlarımızı karşılamak için özellikle hayvanları kullanıyoruz. Bu son derecede normal ancak bunu etik kurallar çerçevesinde meydana getiremiyoruz. Her yıl 305 milyon tavuk yumurta endüstrisine katkıda bulunuyor ve bu canlılar 2 yıl boyunca kolaylıkla işkence diyebileceğimiz sürece maruz kalıyor. Bu hayvanların yaşantıları başından itibaren bir sefalet haline geliyor. Bir tavuğun bir yumurta üretmesi yaklaşık 36 saat sürer. Talebi karşılamak için her yıl Amerika yumurta endüstrisi tarafından 300 milyondan fazla tavuk kullanılmakta. Bu tavuklar hayata işkence ile başlar. Civcivler gözlerini bir kuluçka makinesi içinde açarlar. Herhangi bir şekilde anneleriyle bir araya gelmelerine izin verilmiyor. Yumurtadan çıktıklarından bir süre sonra dişi ve erkek bireyler birbirlerinden bir şekilde ayrılıyor. Canlı oldukları tamamen unutularak yapılan bu işlem oldukça korkutucu. Dişi bireyler bu endüstrinin bel kemiği haline gelip kafeslere gönderiliyor. Erkek civciv sektörde değersiz olduğu için ya çöp poşetlerinde boğularak ya da öğütülerek öldürülüyor. Dişi civcivler ilk aşamada hayatta kalıyorlar. Ancak bu adımdan sonra işkence dolu hayatları başlamış oluyor. Dişi civcivler yumurtalama merkezlerine götürülmeden önce gagaları sıcak bir bıçakla kesiliyor. Bu acımasız uygulamanın sebebi kafeslerde üst üste tıkılan tavukların birbirini yaralamaması olarak gösteriliyor. Fakat ağrı dolayısıyla yemek yiyemeyen birçok kuş ya enfeksiyon ya da açlık, susuzluk yüzünden telef oluyor. Sayıları 5 ile 11 arasında değişen tavuklar batarya kafeslerin içine konuluyor. Bu kafeslerin içinde yaşamaya zorlanan tavuklar burada ya ayakta durabiliyor ya da çömelebiliyor. Bunun dışında herhangi bir harekette bulunamıyorlar. Her ne kadar olası yaralanmalar için gagalarını kesmek gibi önlemler alınsa da tavuklar birbirlerine zarar verebiliyor ya da stresten dolayı ölebiliyor. Kafesler genellikle üst üste bulunuyor. Ölen tavukların ve dışkıların arasında yumurtlayan bu tavuklar 2 yıl boyunca sömürüldükten sonra sofralarımıza yemek olarak gelmek üzere kesilmeye gönderiliyor. Hatta ölen tavuklar kafeslerinden çıkarılmayıp yaşayan tavuklarla aynı ortamda çürümeye bırakılıyor. Hayatta kalmayı başarmış tavuklar artık yumurtlama görevlerinin bitmesinden ötürü kesilmek üzere mezbahaya gönderiliyor.
Baş aşağı asıldıktan sonra ya elektrik akımına maruz kalırlar ya da bıçak bandının üzerinde boğazları kesilir. Mikroorganizmalarından arındırılmak üzere işlemlerden geçirilip tekrardan insanlığın hizmetine sunuluyorlar. Her yıl 6 milyar erkek civciv işe yaramadığı için acımasızca öldürülüyor. Doğal ortamında yaşayan yabani bir tavuk yılda 10-15 kere yumurtlarken yumurta endüstrisindeki bir tavuk 250-300 civarı yumurta bırakır. Doğal olmayan bu yumurtlama oranı tavuklarda hastalığa ve erken ölümlere neden olur. Nakliye esnasındaki kaba muamele dolayısıyla kanatları ve kemikleri kırılan tavukların çoğu mezbahaya ulaşmadan can verir. Dünyada başka canlılarla birlikte yaşadığımızı unutmayalım. Hiçbir canlı insanlara hizmet etmek için yaşamaz. Doğanın içinde her bir canlının bir ekolojik nişi mevcut ve bu döngüyle hayatımızı sürdürürüz. Kendi bencilliğimiz yüzünden canlılara katliam yapmaya hakkımız yok. Kendimiz için etik kuralların geçerli olmasını istiyorsak bunu öncelikle beraber yaşadığımız canlılar için uygulamalıyız. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.